on üç. Hazreti İsa Kudüs'e gelir. Her gün dersler vermeye başlar. Fakat ileri gelenler, kâhinler ve din bilginleri onu yok etmek isterler. İsa aleyhisselam onlara, eğer bu hakikatlere iman etmezseniz, Allah bunlara inanıp yaşayacak sizden başka bir kavme ihsan edecek mesajını verir. Derslerinden birinde bu misali ve ardındaki hakikati halka ve kâhinlere şöyle anlatır. Bağ kiracıları benzetmesi. Matta bab yirmi bir ayet otuz üç kırk altı. Markos bab on iki ayet bir on iki ve Luka bab yirmi ayet dokuz on dokuz arası. Bir benzetme daha dinleyin. Toprak sahibi bir adam bağ dikti. Çevresini çitle çevirdi. Üzüm sıkma çukuru kazdı, bir de bekçi kulesi yaptı. Sonra bağı bağcılara kiralayıp yolculuğa çıktı. Bağ bozumu yaklaşınca üründen kendisine düşeni almaları için kölelerini bağcılara yolladı. Bağcılar adamın kölelerini yakaladı. Birini dövdü, birini öldürdü, ötekini de taşladı. Bağ sahibi bu kez ilkinden daha çok sayıda köle yolladı. Bağcılar bunlara da aynı şeyi yaptılar. Sonunda bağ sahibi oğlumu sayarlar diyerek bağcılara onu yolladı. Ama bağcılar adamın oğlunu görünce birbirlerine, mirasçı bu. Gelin onu öldürüp mirasına konalım dediler. Böylece onu yakaladılar. Bağdan atıp öldürdüler. Bu durumda bağın sahibi geldiği zaman bağcılara ne yapacak? İsa'ya şu karşılığı verdiler. Bu korkunç adamları korkunç bir şekilde yok edecek, bağı da ürününü kendisine zamanında verecek olan başka bağcılara kiralayacak.
İsa onlara şunu sordu: Kutsal yazılarda şu sözleri hiç okumadınız mı? Yapıcıların reddettiği taş, işte köşenin baş taşı oldu. Rabbin işidir bu. Gözümüzde harika bir iş. Bu nedenle size şunu söyleyeyim. Tanrı'nın egemenliği sizden alınacak ve bunun ürünlerini yetiştiren bir ulusa verilecek. Bu taşın üzerine düşen paramparça olacak. Taş da kimin üzerine düşerse onu ezip toz edecek. Başkâhinler ve Ferisiler İsa'nın anlattığı benzetmeleri duyunca bunları kendileri için söylediğini anladılar. Onu tutuklamak istedilerse de halkın tepkisinden korktular. Çünkü halk onu peygamber sayıyordu. Ve Matta bab yirmi bir ayet kırk üç. Bu nedenle size şunu söyleyeyim. Tanrı'nın egemenliği sizden alınacak ve bunun ürünlerini yetiştiren bir ulusa verilecek. İşte bu cümlelerde geçen taş şüphesiz Peygamber Efendimiz olup Allah'ın mülkünün verileceği vaad edilenler de İslam ümmetidir. Hristiyan bilginlerinin taşı Hazreti İsa'nın kendisine yormaya yeltenmeleri de şu yönlerden boşunadır. bir. Bu taşla kastedilen zatın haşa Allah'ın oğlu olduğunu iddia ettikleri Hazreti İsa'dan başka olacağı sözün gelişinden kesin olarak anlaşılır. iki. Onların iddialarına göre Hazreti İsa Yahudilerin ellerinde öldürülmüştür. Bu durumda taşın üstüne düşenlerin parçalanması ve altında kalanların ezilip helak olması nerede kalmış diye sorulmaz mı? üç. Hazreti İsa Yuhanna İncili bab on iki ayet kırk yedi'de ve bir adam sözlerimi işitip tutmazsa ona ben hükmetmem. Çünkü bu dünyaya hükmetmeye gelmedim. Ancak dünyayı kurtarmaya geldim demiştir.
Bu ise taş olma vasfına kesin olarak zıttır. Çünkü İncil ayetinin ifadesine göre taş kimin üstüne düşerse onu ezip toz edecek ve taşın üstüne düşenler de paramparça olacaktır. dört. Zebur'da o taşın baş köşe olmasına şaşıldığı ve o gözlerimizde şaşılacak iştir cümlesiyle ifade edilmiştir. Hristiyanların iddia ettiklerine göre Hazreti Davud Hazreti İsa'yı o kadar sayardı ki onun haşa Allah olduğuna inanacak dereceye varırdı. Bu halde Hazreti İsa'nın baş köşe olmasına şaşmasını gerektirecek ne olabilir? Demek bu Hazreti İsa'dan başka birisi olmalı ve onun peygamber olması şaşılacak bir şey olmalıdır. Bu ise şudur. İsrail oğullarının Hazreti Hacer'den doğmamaları ve bu soydan gelmemeleri sebebiyle İsmail oğullarını kendilerine denk tutmaması ve esasen o zamanlarda İsmail aleyhisselam soyundan hiçbir peygamber gelmemiş olması oldukça şaşkınlık sebebi olabilir. beş. Doğruluk ve emniyeti kesin delillerle sabit olan Hazreti Peygamberimizin şu hadisi o taşın bizzat kendisi olduğunu bildirmiştir. Benimle peygamberlerin temsili bir köşke benzer ki çok güzel yapılmış. Fakat bir tuğlası bırakılmıştır. Köşke bakanlar güzelliğine hayret ediyorlar. Ancak bu tuğlanın yerini boş buluyorlar. İşte o köşk benimle tamamlanıyor. Peygamberlik benimle sona eriyor.